Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine her yaşta öğrenme konusunu konuşacağız ama bu, bu sefer tabii psikolojik bir bakış açısıyla e, konuğumuz psikolog, Üsküdar Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Asil Özdoğru. Hoş geldiniz Sayın Özdoğru, günaydın.
Hoş bulduk Giray Bey, günaydın.
E, tabii yaşam boyu öğrenmeyi anlamak için ilk olarak öğrenme kavramını tanımlamak gerekiyor belki de. E, öğrenme sürecini nasıl tanımlayabiliriz?
Ee, ona girmeden önce ben öncelikle size ve ekibinize teşekkür ederim. Ee, beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Ayrıca bizi dinleyen tüm dinleyicilerimize de saygı ve selamlarımı iletiyorum. Ee, hocamızı dinledim. Ee, bir İzmirli olarak e, İzmir'de yapılan bu projeden de gurur duydum. Ee, hafta sonu ben de İzmir'deydim. Ee, o topraklardan İstanbul'a geldim. Çalışmaya devam ediyorum. Ee, alanım da eğitim psikolojisi. O manada insan gelişimi, öğrenme, öğretme gibi konularda da e, bolca çalışmalar yapıyorum. O yüzden bu konuda e, sizinle e, paylaşımda bulunabilmek benim için gerçekten çok değerli. Ee, öğrenme psikolojinin temel konularından bir tanesi. Biz de derslerimizde bolca yer veriyoruz. Ee, psikoloji lisans programımızda okutulan zorunlu bir ders ayrıca. Ee, ve tüm o derslerde de bahsettiğimiz gibi psikologlar öğrenmeyi e, şu şekilde tanımlıyor. Ee, insanların deneyimler sonucunda elde ettiği e, ve davranışlarında ortaya çıkan kalıcı değişiklikler. E, bu kalıcı ibaresi önemli bir ibare. Çünkü geçici olarak ortaya çıkan işte belli şartlar, hastalık gibi, uykusuzluk gibi e, o durumlarda ortaya çıkan geçici davranışların öğrenme olarak tanımlanmadığını e, vurguluyoruz. E, bu kalıcı değişiklikler e, kişinin okuyarak veya birinci elden yaşayarak deneyimlediği durumlar olabilir. E, bazen bilinçli olarak olduğu kadar da bilinçli olmadığımız durumlarda da e, öğrendiğimiz konular ve durumlar olabiliyor. E, başkalarının bize öğretmesi veya kendimizin e, keşfetmesi yoluyla da elde ettiğimiz bilgiler, duygular, e, davranış ve düşüncelerimizde e, bu kalıcı değişikliklere yol açınca e, biz de öğrenmeden bahsetmiş oluyoruz. Ve tüm bu süreçlerde de temelinde bir e, ilişkilendirme, anlamlandırma, e, yeni bir bilgi yapısı inşa etme e, ve tabii ki gelişim var. E, bu şekilde genel olarak öğrenmeden bahsedebilirim.
Evet. Peki öğrenilen yeni davranış ve bilgiler beynimizi nasıl etkiliyor, değiştiriyor acaba e, Sayın Özdoğru?
E, beyin tabii ki son yıllarda giderek önem kazanan bir e, organ ve sistem haline geldi biyolojide de. E, o manada öğrenmenin e, nörobiyolojik yansımalarına baktığımız zaman da e, beyinde yapısal olarak ve işlevsel olarak e, birçok e, farklılaşma, değişim göze çarpıyor. E, bu konuda yine son yıllarda teknolojinin de ilerlemesiyle e, çok daha ayrıntılı ve yakından inceleme şansımız oldu e, bu süreçleri. E, bunlardan e, Bir tanesi mesela e, nöro, nörojenez denen e, yeni nöron hücrelerinin üretimi. E, bu üretim, yeni nöronların ortaya çıkması e, deneyimle ve öğrenme süreçleriyle yakından ilişkili. Tabii sadece nöron sayısı değil, e, bu nöronların birbirleriyle kurdukları bağlantılar, e, buna da sinaptojenez deniyor. E, ne kadar çok bağlantı varsa nöronlar arasında o kadar çok e, ilişki ve e, sağlam iletişim olduğu anlamına geliyor. E, onun dışında e, nöron hücrelerinin dışında glial hücreleri adı verilen e, destek hücreleri var. Bunlar da yine yakın zamanda e, öğrenme süreciyle yakından ilişkili olduğu ortaya çıktı. E, bunun bir uzantısı olarak mesela yine nöronların e, etrafını e, kapsayan bir e, miyelin kılıfı e, olarak adlandırılan bir yapı var. Bu yapı da yine nöronların daha sağlam ve daha e, kalıcı bir şekilde iş görebilmesine yardımcı oluyor. E, bu gibi e, hücre boyutunda, bölge boyutunda gördüğümüz e, değişiklikler, süreçler e, öğrenme süreçleriyle yakından ilişkili e, olarak ortaya konmuş vaziyette.
Tabii az önceki konuğum e, Sevnaz Şahin'le de konuşurken özellikle altmış yaş üstü insanların, e, yaşlılarımızın meraklı olduğunu söyledi üniversite, üçüncü yaş üniversitesine.
Evet, evet,
E, yaş ilerledikçe eğitime bir merak var, bu doğru. Peki ama belli bir yaştan sonra insan yeni bilgiler öğrenmekte zorlanıyor mu? Yoksa bunun çok da etkisi yok mu? Yaşla ilgili değil mi? Bunu da merak ediyoruz.
evet, evet,
Çünkü <laughs> yaşla birlikte bir şevk, bir artış da meydana geliyor. Aslında güzel bir gelişme tabii. E, ama fark var mı acaba?
evet,
Bu da merak edilen konulardan biri.
evet. E, biz hem gelişim psikolojisinde e, hem de öğrenme psikolojisinde hep e, yaşam boyu gelişim, hayat boyu öğrenme kavramlarını hep gündeme getiririz. E, bu da bize hem gelişimin hem de öğrenmenin e, doğum öncesi dönemden başlayıp hayatın sonuna kadar devam ettiğini gösterir, e, ortaya koyar ve bunu vurgular son yıllardaki yine araştırmalar ve kuramlar. E, bu geçmişte pek o kadar öyle düşünülmüyordu. Daha çok işte çocuklara odaklanmıştık.
Hı hı.
E, bebeklik dönemine, işte ergenliğe kadar daha çok bakılıyordu. Fakat son elli yıldır, altmış yıldır e, yetişkinlik dönemine ve yaşlılık dönemine yoğun bilgi var. E, hem bu bahsettiğim biyolojik araştırmalar hem de e, psikolojideki birçok yeni e, kuram, araştırma e, bize bu dönemlerin ne kadar önemli ve hayati olduğunu da gösterdi. E, burada e, işin bir e, genetik, biyolojik yanı olmakla beraber bir de e, psikolojik ve sosyal bir yanı da var. Yani biyolojik olarak baktığımızda e, evet e, hayatın ilk dönemlerinde, ilk üç yıl çocukluk döneminde e, biyolojimiz öğrenmeye çok daha e, uyumlu ve açık. Çok daha e, üst düzey bir performans sergiliyor. E, bu bahsettiğim e, nörojenez, sinaptojenez e, süreçleri o dönemlerde çok daha yoğun. E, ileri dönemlere doğru azalıyor. Fakat kaybolmuyor.
Hı hı.
Yani e, ileriki yaşlarda dahi e, insanın yeni nöron üretebilme ve yeni bağlantılar kurabilme e, potansiyeli var. E, bu da yine hocamızın da bahsettiği gibi e, kişinin kendi dünyasını nasıl şekillendirdiğiyle ilgili. Yani bilişsel olarak yoğun bir hayat yaşayan, işte okuyan, gezen, öğrenen, bu tarz projelere katılan, gönüllü faaliyetlere katılan e, bireyler e, zihinlerini ve beyinlerini çok daha aktif bir şekilde tutarak e, bu e, kapasitelerini çok daha üst boyuta çıkarabiliyorlar. Ama tersini yapıp da işte yaş yetmiş, iş bitmiş diye düşünen, işte artık benim e, bu yaştan sonra yapacak bir şeyim kalmadı diye düşünen ve o şekilde yaşayan insanlar da bu potansiyellerini tabii ki kaybediyorlar maalesef. O yüzden e, biyolojinin bize sunduğu bir imkan var ama bunu kullanabildiğimiz ölçüde onu zenginleştirebiliyoruz diyebilirim.
Evet. Tabii insan sürekli gelişen, değişen, e, içinde bulunduğu şartlara uyum sağlayan e, tek varlık e, yeryüzünde. E, hayatımızın her evresinde her an yeni bir şeyler öğrenebiliyoruz. E, bu deneyimler, bu öğrenmeler, e, kişisel deneyimler de öğrenmede etkili mi acaba Sayın Özdoğru?
Tabii, tabii. Yani burada e, bu konuda hatta tam da bu isimle bir kuram da var, bir teori de var. E, deneyimsel öğrenme kuramı diye geçiyor. E, David Kolb'un.
Hı hı.
E, orada da bu yani tanımda da bahsettiğim gibi deneyimin öğrenme sürecindeki e, rolünü çok ön plana çıkaran bir e, bakış açısı. E, çünkü biz çoğunlukla e, dinleyerek, işte izleyerek, e, pasif, edilgen bir şekilde e, bilgiye, deneyime yaklaştığımız zaman oradan elde ettiğimiz, kazandığımız, içselleştirdiğimiz bilgi birinci elden, kendi deneyimlerimizden yola çıkarak e, elde ettiğimizin yanında çok daha zayıf kalıyor. Yani o yüzden e, uygulamanın içinde yer almak, e, kendi deneyimlerimizin farkına varmak, e, yeni deneyimlerle eskileri birleştirmek, e, bunlar e, bireyin öğrenme süreçlerinde çok değerli, çok e, zenginleştirici e, süreçler. E, bu yüzden e, biz de mümkün olduğunca üniversitede ve tüm e, öğrencilerimizle yaptığımız çalışmalarda onları uygulamaya e, sevk etmeye çalışıyoruz. E, dediğim gibi sadece dinleyen, sadece pasif bir şekilde e, bilgiyi almaya çalışan bir yaklaşım e, çok başarılı olmuyor.
E, bu konuda yine atasözlerini severim. E, uygun düşebilecek bir atasözümüz var, bilirsiniz. E, bir musibet bin nasihatten e, evladır diye.
Doğru.
E, yani insan başına bir şey geldiği zaman, o konudaki ihtiyacı hissettiği zaman, e, yoğun bir arayışın içine girdiği zaman çok daha e, iyi bir şekilde öğreniyor. Aksi takdirde hani e, sadece o zamanı doldurmak için, o zorunluluğu yerine getirmek için yapılan işlerde e, bunlardan çok fayda görmüyoruz.
Evet. E, peki değişik konularda bilgi ve beceri sahip olmak, e, sahibi olmak nasıl etkiliyor acaba özgüvenimizi? E, bu da yine çok soruluyor, merak ediliyor. Bunun dışında neler tabii başka şekilde geliştirebilir özgüvenimizi? Bu da konuşulabilir yine eğitim alanında neler yapılabilir? E, buyurun efendim.
Evet. Ee, özgüven, öz yeterlilik, e, öz saygı, e, bu tarz kavramları biz de e, eğitim psikolojisinde ve diğer alanlarda bolca e, irdeliyoruz, çalışıyoruz. E, bu konular e, tabii ki yine hem e, genetik ve biyolojik faktörler tarafından da şekillendiriliyor, hem de e, çevre faktörleri tarafından da şekillendiriliyor. Yani doğuştan e, dünyaya getirdiğimiz, sahip olduğumuz kişilik özellikleri, mizaç, e, işte genetik e, yatkınlıklarımız da bu işin içerisinde yer alıyor. Ama öte yandan e, anne babaların e, çocuklara nasıl bir ebeveynlik yaptığı, e, arkadaşlar, akranlar, öğretmenler, e, eşler, e, iş hayatındaki çalıştığımız kişiler, e, bu tüm sosyal süreçler de bize bu konularda yine e, bir e, geri bildirim veriyor. Yani o manada e, biz kendi öz saygımızı, öz yeterliliğimizi diğer insanlarla birlikte daha iyi e, anlamaya ve geliştirmeye başlıyoruz. E, bu konuda tabii öğretmenlere, ebeveynlere e, yap, düşebilecek birçok e, rol var, görev var. E, bunlar tabii ki e, öğrenciyi, bireyi e, demoralize etmeyen, onların eksiklerini, yetersizliklerini e, çok da vurgulamadan geliştirebilecekleri yönlerine daha çok vurgu yaparak e, onlara daha e, sıcak ve yakın e, temas kurarak bunu gerçekleştirmek mümkün. E, aksi takdirde e, durmadan yetersizliği e, ve işte başarısızlıkları vurgulanan insanlar bu konuda tabii ki çok daha e, kendilerine az güveniyorlar ve e, bu da tabii ki sonraki öğrenme süreçlerini de etkileyebiliyor. Çünkü bu aslında bir e, döngüsel de bir süreç.
Evet.
Hatta bununla ilgili yine yapılan çalışmalar var. E, örneğin e, bir öğretmen sınıfa girdiğinde öğrencilerine karşı çok daha e, inançlı bir tutum sergilerse, işte size inanıyorum, siz e, çok başarılı olacaksınız, sizinle beraber çok güzel işler yapacağız tarzı bir yaklaşımla e, öğrencilere yaklaştığı zaman bu gerçekten de öğrencilerde e, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşüyor. Çocuklar da kendilerine inanmaya ve o doğrultuda çalışmaya başlıyorlar. E, ve tabii aksi durum da yine aynı şekilde etki ediyor. Yani öğretmenin veya işte yetişkinin e, bu tarz bir yaklaşımı da yine aynı şekilde e, daha kötü sonuçlara e, bizi götürüyor. Ve bununla ilgili şunu da söyleyeyim. E, konumuz tabii e, ileri yaşlarda olduğu için e, yaşlılarımızın e, bir maalesef yine handikapı da e, toplumun önemli bir kısmında e, yaşlılara karşı geliştirilmiş bu e, yaşçılık adı verdiğimiz bir e, negatif bakış açısının da olması.
Maalesef.
Hani yaşlılar yapamaz, öğrenemez, hani ne işleri var burada falan gibi bir bakış açısı da bu da e, yaşlılarımızın da bunu içselleştirmesini ve kabul etmesini de beraberinde getiriyor. İşte bu yüzden e, son yıllarda bu e, cinsiyetçilik ve ırkçılık kavramlarına ek olarak yaşçılık kavramını da e, yine e, duymaya, duyurmaya başladık. E, o yüzden e, bu konuda bizim e, insanlarımız da ne kadar farkında ve e, iyi bir yaklaşım sergilerlerse o da e, hepimiz için daha iyi olacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. E, tabii son olarak söylemek istedikleriniz var mı? Özellikle e, yaşam boyu öğrenmenin tabii aktif yaşlanmaya da etkisi, olumlu etkisinin olduğunu biliyoruz. E, sağlıklı bir şekilde yaşanmak için. E, bunun haricinde ilerleyen yaşlardaki olan e, dinleyicilerimiz için e, konuşursak başka nelere önem vermelerini özellikle e, istersiniz, tavsiye edersiniz? E, söz sizde, buyurun.
Sağ olun. E, hocamız da bahsetti. Bu aktif yaşlanma, başarılı yaşlanma kavramlarının altında temel olarak e, üç e, etkenden bahsediliyor. E, birincisi fiziksel aktiflik.
Hı hı.
E, bu tabii yaşa göre, bünyeye göre, metabolizmaya göre ayarlanması ve planlanması gereken de bir e, süreç. Yani vücudu çok zorlamadan yaşa uygun, e, bireye uygun e, fiziksel aktivitelerin e, hayatımızda yer alması e, gerçekten çok e, değerli bir e, zenginleştirici süreç. E, o manada e, yürüyüşler, işte e, doğayla iç içe olmak, e, fiziksel olarak aktif bir yaşam sürmek e, gerçekten e, ileri yaşlarda hepimiz için çok değerli bir e, stil.
E, ikinci boyut e, bilişsel aktivite, bilişsel aktiflik. Yani e, zihnin canlı ve aktif tutulması. E, demin de bahsettiğim gibi e, bilişsel açıdan zengin bir e, yaşam süren bireyler e, zihinlerini daha çok kullanan ve daha çok bundan fayda gören bireyler haline geliyor.
Evet.
Hatta buna e, kullan ya da kaybet e, sloganıyla çok yaklaşırız. E, yani zihnimizi ve beynimizi kullandıkça onu geliştiriyoruz, onu zenginleştiriyoruz. Kullanmadığımız zaman köreliyor. O yüzden de e, özellikle ileri yaşlarda e, okumaya, öğrenmeye, araştırmaya, e, keşfetmeye, e, hatta yeni beceriler, yeni hobiler elde etmeye çalışmak gerçekten çok değerli. E, yeni bir dil öğrenmek, e, yeni bir müzik enstrümanı e, çalmayı denemek, öğrenmek, e, yeni yerler keşfetmek.
Hmm. Güzel ayrıntı. Hı hı.
Mesela en basitinden örneklerde karşımıza çıkar. İşte her gün gittiğimiz yol yerine farklı bir yolu e, deneyimlemek. E, bu tarz küçük e, zorluklar dahi bize e, zihnimizi kullanmamıza olanak sağlayan, bizi zenginleştiren e, deneyimler sunabiliyor. Üçüncü e, ve son ayakta e, aktif yaşlanmada yine e, sosyal aktiflik.
Hı hı.
Yani e, toplumdan kopmadan, diğer insanlarla, çevremizle sıkı, e, sağlıklı, başarılı ilişkiler kurmak, sürdürmek, e, bu da e, oldukça değerli. Özellikle ileri yaşlarda, çünkü e, biliyoruz ki e, insan yaşamın sonuna doğru yaklaştığı zaman hayatındaki önemli kişiler de birer birer e, hayatlarından çıkmaya başlıyorlar.
Doğru.
E, o yüzden e, bu boşluğu e, doldurmak için e, yoğun ve anlamlı ilişkileri sürdürmek, e, yeni ilişkiler kurabilmek gerçekten çok değerli. E, işte gönüllülük faaliyetlerinden bahsetti hocamız. O tarz çalışmalarla e, yaşlılarımızın kendi muhitlerindeki e, genç ve yaşlı tüm insanlarla kurdukları bu anlamlı ilişkiler e, gerçekten yine onları hayata bağlayan ve onları zenginleştiren e, süreçler haline geliyor.
Evet.
O manada hepimizin tüm yaşlarda yapabileceği en basit bir davranış mesela e, yolda karşımıza çıkan tanımadığımız birine bir selam vermek, bir tebessümde bulunmak.
Evet.
E, bu bile gerçekten e, insanların gününe çok önemli dokunuşlarda bulunabilen davranışlar. E, o şekilde sosyal aktiflik de bu aktif yaşlanmanın ve e, sağlıklı yaşamın e, olmazsa olmazlarından.
Çok teşekkür ediyoruz e, katkılarınızdan dolayı. E, sosyal aktifliğin de özellikle üzerinde durmamız e, çok iyi oldu, yerinde oldu. E, teşekkür ederiz. E, kolaylıklar diliyoruz size de Sayın Asil Özdoğru.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Ve T R T Radyo bir kanalında ailece ile sizinleydik bugün de. Programı hazırlayan Mutlu Füsun Küçük, teknik yönetmenimiz Banu Özdemir ve spikeriniz ben Giray Çavdar. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta olsun.
Anne, çocuk.
Baba.
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
Sen.